Ne yapacağız reis?
Arabayı vurduramazsak kendimizi vurduracağız Fahri. İn. Hadi. Atla. Hay senin getireceğin arabanın.
E sen dedim pikapla gidelim diye.
Ya dükkan pikap dolu kardeşim. Bula bula bu hurdayı mı buldun?
Benim gibi reis. Belki ceset taşımaktan aküsü bitmiştir.
Yürü, yürü, yürü. Yürü. Fahri kaç mermi kaldı?
İki şarjör var. Sen kulağıma vır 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 etmeseydin sende de iki şarjör olurdu herhalde.
Gel gel yaptık da belli ki iyi yapmadık.
Belli ki.
Kimi arıyorsun?
Alparslan'a.
Ara ara. Ara reisin kurtarsın seni.
Meşgul. Seni kim kurtaracak?
Beni kurtaracak bir reis olsaydı reis olmazdım. İlyas, İlyas. Lazım olduğunda şu telefona bir bak da Enver olsa açarsın.
Ona dayanamaz, bakar. Salih'in orada, ormanlıktayız. Tuzağa düştük.
Fahri, köpekleri vurmayasın.
Hangi köpekleri?
Avlayanları. Onların bir günahları yok.
Niye köpekleri vurayım? Onların günahlarını bırak, silahları yok.
Fahri, bir yandan da iyi oldu biliyor musun?
Ne iyi oldu?
Gitmek istediğim bir yer yoktu. Ölecek olmamız iyi oldu.
Senin kız evlenecek diye ölmek mi istiyorsun?
Ölürsem belki vazgeçer.
Reis, bir şey sorabilir miyim?
Sor Fahri Baba sor. Nasıl olsa son soruların sor.
Sabahtan beri bey, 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 ölmeye gelince baba.
Sorunu sor.
Sen bu işe yanlışlıkla mı girdin Allah'ını seversen?
Ne işi lan?
Babalık işlerine.
Yok. Meryem'i severek aldım.
Onu demiyorum. Herkesi severek alıyorsun zaten. Reislik işini.
Yok. Doğuştan reisim ben. Niye sordun?
Ya şimdi bu kış kıyamet günü bir adam asmaya beni mi getirdin? Kendin niye geldin? Adam mı yoktu? Ne lüzumu vardı?
Onu bunu bırak da. Kardeş benim yüzümden ölürsen kusura bakma.
Ölürsem bakmam reis. Son iki. Son kurşunu saklayalım mı? Birbirimize sıkalım diyorsan.
Ben sana sıkmam kardeş. Bana sıkmaya niyetin varsa bırak düşman sıksın. Dostumun kurşunuyla ölmem, kahrımdan ölürüm.
Ölürsek iyi.
Lan şerefsizlerin babası! Orada mısın?
Kurşunun mu bitti Hızır?
Nasıl tanıdın kendini şerefsiz?
Hızır! Şerefi birazdan göreceğiz. Bakalım kimde var? Kim ölmek için yalvaracak?
Tamam lan! Aha da silahımı bıraktım geliyorum. Ne yapacaksan yap ulan!
Reis ne yapıyorsun? Kendini vurdurtacaksın.
Tek planım buydu, özür dilerim. Başka bir planım varsa uygulayalım.
Bırak silahı.
Burada ölmek için yalvaracaksan ağzının yanındaki ayak benim Hızır.
Alparslan. Eve vardık diyorum. Merak edecek bir şey yok.
Yahu dayı ben de diyorum ki eve gelmeden suikast yapacaklar. Bir benzinliğe girin bekleyin, çok yaklaştık.
Tamam tamam.
Hadi Ram hadi.
Evin önünde bir şey yok. Çocuklara söyledim. Takviye de istedik.
Tamam Nevzat. Yok bir şey.
Davut yaklaşıyor. Hazır olun.
Sana dedim ki buraya gelme. Sen ne yaptın? Gittin oğullarımı öldürdün. Ben oğullarımı öldürme demiyorum. Savaştır bu. Ölürsün, öldürürsün. Ama onları buraya getirmek ne demek? Birini yukarıdan atarsın, birini bahçede asarsın. Bütün bunlar ne demek?
Biteceksiniz demek.
Kestane yiyen benim Hızır. İt gibi karşında bağlı duran da sensin. Bu neyin bitmesi?
Baba gülmez. Belli ki bir yola çıktık. Belki de yolumuz buraya kadardı. Ama seninki de yarına kadar. Şimdi hazır eline düşmüşken, hani beni öldüreceksin ya, şu soruma cevap ver. Vallahi da billahi da bu gece sana şerefsizlerin babası demeyeceğim. Ha?
Ne soracaksın? Hala içinizdeki hain kim onu mu soracaksın?
Hazır eline düşmüşüm. Meraktan ölmeyeyim de bari sen öldür.
Hain Özer.
Hala şerefsizlerin babasısın. Sen beni öldürmeyecek misin? Niye yalan söylüyorsun?
Öldüreceğim. O yüzden de söylemiyorum. Geçen geldiğinde yalan söyledim. Evlatlarımla görüşmüyorum dedim. Ama madem ki evlatlarımı öldürdün, artık yalana gerek yok.
Masadaki hain Özkan değil mi?
Özkan her tarafa hain. Sana hain, bana hain, yeğenine hain, Amerikalılara hain. O kendi işine bakar. Bir davası yoktur.
Senin davan ne?
Benim davam. Benim davam vatan millet.
Senin vatanın ne? Milletin kim?
Bu geldiğim noktada baktım ki benim kafamdaki vatan burası değil. Benim kafamdaki millet de siz değilsiniz. O zaman bunları değiştirmenin tam vakti geldi diye düşündüm. İşte benim davam bu. Sen belli ki devletin Hızır'ın yanına soktuğu adamısın. Da ben bu Hızır'ın davasından bir şey anlamadım. Ya hele söylesene Hızır. Senin davan ne?
Baba gülmez. Biz bir ormana daldık. Malum, avcıyız ya. Amaç karnımızı doyurmaktı.
Hı.
Biz kuş avlamak için havalara bakarken yolumuza domuzlar çıktı. Domuzları bilirsin, senin buralarda çoktur. Lanet bir hayvandır. Vurursun ölmez, öldürürsün eti yenmez. Burnunun dikine gider, sağa dönmez, sola dönmez. Lanet olsun yoluma gideyim dersin. Lanet hayvan gelir burnunun dibine dikilir.
İşte benim davam da ormanımı domuzlardan temizlemek. Zararlısınız kardeşim.
Domuz ha.
He, bildiğin domuz. Ama Amerika'da besleyip büyütüp yiyorlar sizi. O yüzden merak etme. Seni de bir şişe geçiren bulunur. Ziyan olmaz.
Fevzi. Hele şunu ipe geçir. Boğazından as bakalım. Baktığı yerden beni ne görecek?
Yat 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 yat. Bırakın. At silah.
Sen misin Nevzat Bey?
Benim Fahri, benim.
Seni Allah gönderdi.
Yok. Beni devlet gönderdi. Yerinizi de Alparslan söyledi.
İyi yapmış. Sen bunları al. Bu domuzu bana bırak.
Sen de Salih Gülmez de benimle geliyorsunuz Hızır Reis.
Tamam, ben bunu öldüreyim. Nereye istiyorsan gelirim. Bir ömürde sana borçlu olurum Nevzat.
Hızır Reis'i de kelepçeleyin.
Ne diyorsun Nevzat Bey?
Davut Bey'e suikast yapıldı. Sorumluları bulunana kadar herkes gözaltına alınacak.
Öldü mü?
Eğer ölseydi gözaltına alınmazdınız. Emin ol.
Ulan bu şerefsizi öldüreyim, öyle gözaltına alınayım. Benim ne alakam olur Davut'un suikastıyla muikastıyla?
Götürün.
Nevzat! Nevzat bırakaydın öyleydim.
Alparslan nerede?
O da gözaltına alındı.
Bu nasıl iş? Siz kafayı mı yediniz?
Fahri'yi istediği yere bırak.
Beni de al o zaman.
İnan bana Fahri, alınmak istemezsin.